Helsinki Marina ve Liman bölgesi. Ee, gece saat yirmi iki otuz yirmi üç suları, beyaz geceler denilen e, bir dönem. Gece on ikilerde bile genelde aydınlık devam ediyor. Kışın beş saat kadar aydınlık, diğer kalan zamanda karanlık varken yazın saatlerinde de gece boyu aydınlık devam ediyor. Ve buna tabii beyaz geceler deniyor bölgede. Genelde ders kitaplarında rastladığımız bir olayı yerinde görmek de bizim için farklı bir deneyim oldu.